Baban Rane'ye de ki Raghu'yla tanıştım. Hadi. Milletvekilinin oğlu olsan da fark etmez. Benim kadın Mumbai'nin en büyük baronu. Bana bak. İşte karşında bak. <laughs> Yeni akım. İşte bu, değil mi? Benim gibi cahiller akıllanırken sizin gibi eğitimliler yoldan çıkıp zorbalık peşine düştü ha bak. Benim karım da eğitimli ama mafyanın önde gideni oldu. Hadi.
Hanımefendi, beni kurtarın. Hanımefendi.
Fazla acıklı oldun. Şimdi bir kurşun tatlı yemeğin var.
Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen. Hayır efendim, hayır, hayır.
Hedefimi ıskaladım. Sana son uyarımı yapıp gidiyorum. Bir daha ona böyle bir şey yaparsan bu kurşunu kafanın içinden geçiririm. Anladın mı?
Asla, asla yapmayacağım.
Hesap ne kadardı? Hesap ne kadardı?
500 rupi.
Al 500'ü. Tamam.
Tamam.
80 rupi de bahşiş.
Çek şunu. Kendimi eğitememişim. Sonunda özüme döndüm. Ve bu oyun falan değildi. O insanlar beni kışkırttı. Ve ben kendime hakim olamadım işte. İçimdeki hayvan uyandı. Prensesimin ehlileştirdiği canavar öfkelendi.
Kişi kendini duruma göre değiştirmek zorundadır Raghu.
Başka çarem yoktu ki. Bunu yapmaya mecbur.
Sen yedi sözün hiçbirini bozmadın. Yanlış bir şey yapmadın. Bu insanlar yanlıştı. Sen onlara bir cevap verdin. Suça göz yuman kişi işleyenden daha suçludur Raghu.
<laughs> Sen var ya sen. Hem bana ahlak dersi veriyorsun hem de kendine haydutluk yapıyorsun. Çok güzel. Git.
Dhanak kesin bir şey çeviriyor. Öyle değil mi?
Ben de şüpheliyim Mayı. Yarın konuşalım. Uykum var. Lanet olsun, rüyamda da Dana göreceğim şimdi.
Bu tatlı prenses saklanarak nereye gidiyor ki?
Ellerini kaldır.
Tatlı prensesim onu öldürmüştü. Bu nasıl olur?
Her şey planladığımız gibi gidiyor. Görevimizin ilk aşamasını bitirdik. Mumbai'de ne kadar mafya babası varsa beni lideri olarak kabul ettiler ve benim suç dünyasının parçası olduğuma ikna oldular.
Bu harika.
Lütfen efendim.
Ama kocan artık her şeyi öğrendi Dhanak.
Şu an tek bir yol var. Raghu'yu planımıza dahil etmeliyiz.
Ne planı?
Emin misin?
Kesinlikle eminim. Bugüne kadar bana güvendi, şimdi sıra bende. Ama asıl soru şu ki, Raghu bizi destekleyecek mi?
Bu şey...
Bu benim gizli görevim.
Raghu, bu Danak'ın hayatında çok önemli bir görev. Dhanak polis değilse de polis olması bu görevin başarısına bağlı. Ufak bir hatayla her şey biter. Titiz olması gerekiyor. Danak'ı sevdiğini biliyoruz. Onun hayalini sahiplenerek yaşıyorsun. Umarız ki Raghu, hep olduğu gibi onu görevinde destekleyerek onun daimi destekçisi olursun.
Söyle Raghu. Yanımda olacak mısın?
Hay aksi. Ne oluyor burada? Hiçbir şey anlamıyorum. Sen mafya mısın, polis misin?
Raghu bu...
Lafı dolandırma. Sadede gel ve söyle. Mafya mısın, polis misin?
Bir kez anlamayı dene.
Mafya mısın, polis misin?
Polisim.
İşte bu. Biliyordum zaten. Güneş batıdan doğabilir ama benim tatlı prensesim asla yolundan şaşmaz. Sağ ol Tanrım. Tanrım teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum. Ama tatlı tatlı prensesim. Bu ne peki?
Anlatayım Raghu. Bu plan annen benden bir polisi öldürmemi istediğinde başladı. Gittim ve babama söyledim. Benim için endişelendi. Vazgeçirmek istedi. Ama bir baba olarak arkamda duracağına söz verdi. Sonra bölümüme gittim. Durumu anlattım. Konuyu tartıştık ve bu planı kurduk. Efendim çok üzgünüm. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Efendim, kanunumuzun da dediği gibi suçlular değil, suç ortadan kaldırılmalıdır. Eşimi ve annesini suç dünyasından uzaklaştırmak için çok çabalıyorum efendim. Ama bugün geldiğim noktada sıkıştım.
Bana durumu açıkça anlat.
Ailem suçtan uzak dursun diye kendimi suçun bir parçası yaptım.
Yanlış olsa bile Mumbai'nin baronu olmayı kabul ettim. Artık bir noktada duracağını düşündüğümde kayınvalidem polis öldürmemi istedi. Bablo kardeş davasında bana çok yardım ettiniz. Bu umutla geldim size. Düşünmenin durduğu yerde tecrübenin yardımcı olduğu söylenir. Tecrübeniz bana yardım edebilir efendim ve benim...
Elbette. Sana yardım edeceğiz.
Aslında senin o çeteye girmen Bablu Bai'ye dışarıdan yardım edeni bulmamız için bir avantaj olur. Yani bize destek olabilirsin.
Ve bu komplo asla başarısız olmamalı.
Eğer başarırsak ailene de kağıt göndererek polis olman için önündeki yolu açarız.
Evet.
Bu harika efendim. Çok çalışıp bu görevi başardığımı...
Bir dakika Dhanak. Sözümü henüz bitirmedim. Bayan Dhanak, Bablo Bai'nin sağ kolu olarak çalışan kişi herkes olabilir. Kayınvaliden ya da eşin de olabilir. Eğer öyleyse
O zaman ailemi geride bırakıp görevimi yerine getireceğim. Onları size kendim getireceğime söz veririm. Sonra onların yardımıyla bu planı başlattım. Savitri Mai bu işte usta bir oyuncu. Söylediklerime onu inandırmak için bir kanıta ihtiyacım vardı. Ben de babamı devreye soktum. Annen babamla aramda olanların gerçekliğine inandı. Başka çarem yoktu. İstesem de sana doğruyu söyleyemezdim. Bu gizli bir görevdi ve...
Lütfen kendini yorma tatlı prensesim. Sana artık kızmıyorum. Kızmıştım çünkü ben senin hayalinin başında nöbet tutuyordum. Hayalin yaşıyor ya, önemli olan bu. Ama şu var ki annem böyle bir şey yapamaz. Soygun yapabilir, birini yaralayabilir. Ama öldürmek, birinin canını almak...
Biliyorum Raghu. Bu konuda ailene gerçekten güveniyorum. Ama Bablo Bai'nin sağ kolu kimse çok zeki biri.
Gerilme tatlı prensesim, halledeceğiz. Ben insanların içini dışını bilirim. İstediğini öğrenmek çocuk oyuncağı. O işi sen bana bırak canım.
Aa, Raghu bir şey daha. Bütün bunlardan hiç kimseye bahsetme lütfen, tamam mı?
Herkese ilan edeceğim.
Ne?
<laughs> Bir kulağımdan girdi, öbüründen çıktı.
Aa, bir şey daha. Annen bizden şüphelenmemeli. Şimdiye kadar nasılsa öyle devam etsin. Sen de bugün olduğu gibi yarın da bana öfkelenmeye devam et. Ha?
Eyvah! Nasıl yapacağım ben? Bu görev imkansız canım.
Gizli görev.
Evet, gizli görev. Doğru. Böyle giderse Cingöz Recai'yi de geçeceğim ben. Ne düşünüyorsun şu an?
Raghu, spor yapmayı bırak. İçeride neler oluyor söyle.
Ne var? Sporumu engelleme.
Aslan diyordu ki dünyanın bütün serserilerini buraya çağırdın. Ne demek bu?
Baronun evine serseriler gelmeyecek de Bilge mi gelecek?
Tamam, dinle. Hiç şaka havamda değilim.
Bak,
Onları ararken hiç düşünmedin mi? Benden şüphelenirlerse ne olur diye.
bu kadar strese girme yazıktır. Ateşin yükselir. Sakin ol canım. Hadi gel seninle dondurma yiyelim.
Dondurma. Dur sana dondurma getireyim. Dondurma.
Tatlı prensesim dur.
Al bakalım.
Canım dur. Senin şu üniformalı şişko polis yardım etmek için sana ne diyordu? Her şey yolunda tatlım. Özür dilerim, dilim sürçtü. Şu an yüküm ağır da ondan.
Raghu, bu görev ikimizin, unutma. Bana söylemeden nasıl böyle bir karar alırsın? En azından bana söylemen gerekiyordu. Ne planlıyorsun, ne yapacaksın? Her şeyi bilmem gerek. Ne?
Otur. Dinle. Senin üniformalı adam ne demişti? Bablo Bay'ın adamı var. Onun adına dışarıda işleri yürütüyor. Bunu duyunca benim kafamda ampul yandı ve Kalu'yu işe soktum.
Kalu da kim peki?
<laughs> Ne sanıyorsun? Sadece polisin mi muhbiri var? Benim de var muhbirim. Kalu dedi ki her çarşamba adam cezaevine Bablo'yu görmeye gidiyormuş.
Aa, yani?
Düşün. Bugün hangi gün?
Çarşamba?
Evet. Tüm çete buradaysa adam hem burada hem orada olamaz değil mi?
Yani evimize gelmeyen kişi mutlaka Bablo'yu ziyarete gitmiştir. Yani hedefimizdeki kişi o.
Benim güzel karım hep aynı şekilde şaşırır. Anladın mı şimdi?
Vay be! Harika bir plan yapmışsın Raghu. Kesinlikle harika.
Dahice. <laughs> Değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.